Eskimiş yapay çiçeklerle harf süsleme. Şimdi bu harfi nasıl süslediğime bakalım. Herkese merhaba. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Eskimiş, yıpranmış çiçeklerimi karşıma aldım. Onları size çok güzel bir şekilde değerlendireceğim. Şuradaki pembeyi bekletiyorum. Kalsın. Şu kırmızı gördüğünüz çiçekler değerlendirmek için bekliyor. Sizin için değerli olan bu çiçeklerinizi atın söyleyemem. Ama onları değerlendirebilirsiniz. Mesela şu e, saksıdaki çiçek, aslında şu kırmızı çiçek, gördüğünüz kırmızı çiçeklerin hepsi bir çiçekti. Ben bunları hepsini ufaladım. Birazını şu kırmızı saksıya, birazını hepsini böyle dağıttım. Aslında bu kırmızı çiçeği dağıtmadan önceki halini size çekseydim daha iyi olurdu. O zaman o çiçeğin ne kadar vahim durumda olduğunu görmüş olacaktınız. Birazını ben o çiçeğin bazı ufak küçük tanelerini bu saksıma ekledim. Bunun için hiçbir şey yoktu. Buna uygun gördüm. Şu anlık bunda hoşuma gidiyor ama değiştirebilirim. Sıkıldığım zaman daha başka bir şey yapabilirim. Bir çiçeğin bazı yapraklarını da buraya ekledim. Bu da burada bu saksıda da benim kurumuş çiçeklerim vardı. Kurumuş güllerim vardı çiçek sepetinden gelen. Ve onlar kuruyunca dökülmeye başladı. Ben de onları attım. Yerine söktüğüm, parçaladığım <laughs> çiçeği, parçaladım diyorum, buraya ekledim. Diğer tanelerini de böyle, yani böyle boncuk boncuk olan tanelerini de bu vazoma ekledim. Şu an yıpranmasın diye bu vazolarıma ekledim. Bu, bu vazolarım boştu. Sonra artık başka bir şeyde değerlendirmek için burada beklesin diye düşünüyorum. Kırmızı simli vazo bu söktüğüm çiçeğin vazosuydu. Onu ben başka bir şeyde değerlendiririm. O beklesin. Şu S harfi, bu Z ve N hangisini artık düşünürseniz. Bu S harfini daha yapısı farklı. Bu N harfi biraz daha ahşap. Ahşaptan yapılmış. Bunlar benim elimde duruyordu. Atmak da istemiyordum. Ama bunları nasıl ne yapabilirim diye düşündüm. Aklıma bu çiçeği, yani eski çiçeklerle süslemek geldi. Şu gördüğünüz pembe çiçeğim, şu yeşil yapraklı olan. O çiçek de belli bir süre beklesin. <laughs> Şu an onu yapmayacağım. Onu da başka bir şeyde değerlendiririm. Bir süre daha kalabilir o çiçek. Bu kırmızı çiçeği ben değerlendireceğim. Bu yaprakları güzelce, bakın şurada zaten yapısı simliydi önceden de bu. Kırmızı yapraklarla üstüne ben bu silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Siz de kafanıza göre, hayal gücünüze göre nasıl yapmak istiyorsanız o şekil yapıştırabilirsiniz. Bunlar benim söktüğüm yapraklar. Simli hepsi. Belki sizin elinizdeki çiçekten daha farklı olabilir. Ya da bu işte böyle dediğim bu çiçekleri başka bir şeye de yapıştırabilirsiniz. Hani şu an aklıma geliyor, bir saksıya da yapıştırılabilir aslında. Hani saksı da süslenebilir. Şöyle silikon tabancanızı ısıtın.
Isıttıktan sonra e, zemine güzelce sürün. Yapıştırma işlemim bitti. Bence eski haline göre çok güzel oldu. Sizin elinizdeki çiçekle daha da farklı durabilir, daha da güzel olabilir. Hayal gücünüzü kullanarak daha farklı da süsleyebilirsiniz. Ben size bir fikir sundum. Ve diğer, diğer geri kalan e, tanelerini diğer vazolarıma dağıttığımı söylemiştim. Onları ya bu şekil kalır ya sonra farklı şekilde değerlendiririm. Bu güzel videolarımın devamı için lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenip yorumlarınızı bekliyorum. E, lütfen e, yapıp ve yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.